Kaç çocuk var? Biraz daha şöyle yakın oldu.
Dört çocuk var. İkisi oğlan, ikisi kız.
Maşallah, evli var mı?
Yok.
Evet, Allah bağışlasın.
Ama bir tane nişanlı var yani.
İyi, hayırlısı.
Allah nasip ederse.
Hanım nerede? Hanım nereli hanım?
Hanım da yabancı değil yani.
Nasıl?
Amcamın kızı. <laughs> Yakın yakın.
Öyle mi? Ha, amca kızı. Allah. Ha, sevdalık mevdalık oldu değil mi?
Aynı köydeyiz.
Ya arada süre
Yok olmadı desek de yalan olur yani.
o zaman sevdalıklı oldu diyorsun değil mi? Yani şimdi gençler hep sevdalık oluyor.
Yani çok çok erken evlendim ben yani.
Önemli olan saygı sevgi değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Allah mutluluğunuz daim etsin. Anne baba sağ mı soralım.
Annem sağ da babam 8-11 yaşında kaybettim babamı.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Altı kardeş.
Altı kardeş. Siz kaçıncı?
Hepimiz sağ şu anda. Ben en sonuncuyum.
En son numara.
En sonuncu.
Peki yanımızda bir genç delikanlı var. Şöyle, bu da çok terliyor. Hava çok sıcak mı?
Aynen öyle.
İsim soyisim Altan Demirkaya.
<laughs> Altan Demirkaya, Rize Kalkandere, Yeşilköy'denim.
O Demir, Hamit Demirkaya. Ona da selam.
Hamit Demirkaya benim kardeşimdir.
Bir dakika Hamit. Türkçü Hamit.
Türkiye Ahmet'in.
Ahmet'i ben konuşuyordum biliyorsun değil mi?
Evet.
Aa,
Kardeşidir evet.
Kardeşim.
Allah aşkına bak tesadüfe bak ya.
<laughs>
Ahmet'i bazı sahneye alıyoruz.
Geçen akşam izledim.
Öyle mi? Vallahi maşallah. Yaş kaç?
Benim yaş 47.
47. Öbür bir de kardeşim o da ismi neydi onun?
Aynı Mehmet var.
Yani ya bunlar ne horon oynuyor ya.
Evet, horonun uzmanı onlar.
Süper horoncu. Ben diyorum
Onlar horonun uzmanı.
Doğru, horancı onlar horancı.
adam yere yatıyor maşallah.
Onlar horonun.
Siz kaç kardeşsiniz?
Biz 5 oğlan 2 kız.
Evet, anne babası mı?
Babam 2001'de vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Annem 2019'da vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ben de işte ufak yaşımdan beri, 13 yaşından beri evliyim.
Evlisin değil mi? Kaç çocuk var?
Daha yeni. Bir sene.
Daha yeni. Hanım nereli?
Hanım da bizim oralı sahibi.
Bizim oralı.
Yani.
Sevdalık var mı?
Öyle bir şey, az bir şey.
Yaş kaç olmuş dedin?
47.
Yani geç evlendi ama hayır sevdalı yapmış.
He, doğrudur, doğru.
Değil mi? Allah mutluluğunuz daim etsin.
Aynen öyle.
Ne güzel. Önemli olan evlenmek, bir yuvana.
Aynen, aynen, aynen.
Ne Sayın Rize Sesler.
Ben ufak yaşımdan beri Özer abimle çalışıyorum.
Evet. Değil mi?
Evet.
Çok eski onlar.
Benle onunla beraber çalışıyorum. Şimdi fabrikadayım. Sağ olsun.
Hemen gidip geliyorsun, çalışıyorsun.
Gidip geliyorum, çağırdı beni.
Ne güzel. Ama seninki adam, senin gibi adamlarla çalışılmaz ya.
Evet.
Yani gerçekten yani benim de otobüsü olsa en azından yani seni başa alır.
Ya bu şimdi kendisi demiyorum.
Hı. Türkü söylüyorsun değil mi?
Yok, ben de o iş yok.
Değil mi?
Ben de o iş yok.
<laughs> O iş yok.
Yani kendisi çağırıyor beni, geliyorum.
Gelmek seviyorsun.
Allah razı olsun. Benim açık konuşuyor, ben titizim temizlik konusunda.
Ben de araba demin temizlik yapıyordum.
Ben öyle bir hastalık var bana.
Böyle arabaya doğru bir geçelim mi? Gelsin. Hem onun meşgul.
Ben de öyle bir hastalık var.
Şöyle geçelim içeri. Şöyle arabanın Rize'si de bir göster şöyle. Evet, değerli izleyiciler, Karadeniz'in güzide firması Rize Ses. Evet, otobüsün önündeyiz şöyle kaptanı geç içeri. Evet, kaptanımız şöyle kardeşim Otur şöyle sen de şöyle yanımıza alalım. Evet. Şöyle biraz da. Pekala, buradan eski arabaları biliyorsun 302'leri değil mi?
Evet, evet. Ben muavinlik ediyordum onlara.
Onlar ama şimdi arabalar konforlu ama biliyorsun ki tadı <laughs> yok.
Tadı yok. Evet, tadı tuzu yok şu anda.
İnşallah. Buradan
İnşallah olur.
size hayırlı yolculuklar diliyorum. Buradan da söyleyeceğim arkadaşlarına, izleyenlere, kaptan kardeşim arkadaşlarına bir selam söyle.
Sağ olun. Bütün arkadaşlarıma Rize Ses ailesi olarak Rize Ses'e hepsine selam olsun arkadaş, şoför arkadaşlara, muavin arkadaşlara.
Evet, çok teşekkür.
Hepsine selam olsun.
Ben de bütün firmamıza çalışan en yetkili arkadaşlarımıza, patronumuza, tüm Rize Ses sahip çıkanlara hepsine selam söylüyorum.
Evet, bu da Hayri kardeşimize, Yakup abiye,
Evet, onlara da selam olsun.
Selim abiye, Selim abi bir rahatsız geçirdi.
Evet, ona da geçmiş olsun diyoruz.
Ona da selam. Evet, tüm Rize Ses çalışanlarına, kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz.
Bizi.
Kamera çekimini yapan kardeşimize.
Evet, sağ olsun.
Sağ olsun, var olsun. Değerli izleyiciler, yayını Esenler Otogarı'ndan gerçekleştirdik. Rize Ses Otobüs Yezahanesi ve Rize Ses Otobüsü'nden Kaptan Özer, soyisine göre Özer Kaptan'la ve
Özer.
Altan.
Altan. Altan Demirkay.
Demirkaya.
Demirci uşak değil mi?
Demirkaya. <laughs> Demirci mi?
Demirci. <laughs> Demirci. Gerçekleştirdik. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam.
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 Devam, devam.
Hayırlı yolculuklar dileriz. Şöyle kameraya bir yakışıklı sallayın. Teşekkürler.
Eyvallah, sağ ol.